Bagaja su alma sorunu günümüzde de devam ediyor. Tabii ki Tofaş da bundan nasibini aldı. Bu arka stoplardan su alıyor, ne yaparsanız yapın alır. Fakat sorunu silikonla çözebildim. Bakın buraya komple şuraya kadar silikon çektim. Şuraya kadar çekmeniz bile yeterli olabilir fakat ben şuraya kadar da çektim. Buradan gelen su zaten şuradan akarak aşağıya iner. Yeni araçlarda da gördüm bunu bazı modellerde. Belki hepsinde olmayabilir ama hala sorun devam ediyor. Fakat buraya silikon çekerseniz sorun çözülüyor. Bakın bunun sebebi şurada normalde soket olur fakat Tofaş'ın orijinalinde de sorun çözülmüyor. Su dışarıdan gelip şuradan bagajın içine doluyor. Silikon çekerseniz sorun kalmıyor. Hafif yağmurlarda belki fazla su girmiyor ama buradaki soket mutlaka bozuluyor ve ampulleri de bozuyor. O yüzden buna dikkat edin. Arada bir arabanızın arka farlarını kontrol edin. Hangi ampul yanıyor, hangi ampul yanmıyor. Stopun içi su bile dolabiliyor. Farkında olmuyorsunuz. Zaten ampul hemen patlar. Buna dikkat edin. Ampulleriniz çalışmazsa, arka farlarınız çalışmazsa muayeneden geçemezsiniz. Bir tanesi bile çalışmazsa sizi gönderiyor hemen. Yaptır gel diyor. Bir ton iş, çık geri gel. Sıraya gir vesaire. Gün yetmezse başka güne randevu al vesaire uğraşıyorsunuz. Şu şekilde sol tarafa da ince bir film çekmeniz yeterli. Çünkü sonradan sökme gereği duyabilirsiniz. O yüzden ince bir film tabaka çekerseniz sonradan sökmesi daha kolay olur. Bu şekilde su girmiyor. Denedim, bizzat tecrübeye dayanıyor. Şu köşelere kadar silikon çekerseniz sorun kalmıyor. Her araç için tabi tasarımlar farklı oluyor. Artık stopunuz şuraya denk geliyorsa kenarına ince bir silikon çekerseniz bagajınıza su girmez.